Çalışmalarla ilgili tamam, yol çalışmalarını, sahil yürüyüş, bir bisiklet yolları hepsi çok güzel çalışmalar gözüküyorlar ama e, sahille ilgili e, hiç memnun değiliz. Çok pis bir kere sahil. E, şezlong yok, duş yerleri yok. Sahilden bir kere sahile temizlik yapılmasını istiyoruz. Buraların temizlenmesini, e, şezlonglar koyulmasını, e, daha yakın duş yerlere yapılmasını. Deniz kenarları hep pis çöpler, e, bira şişeleri görüldüğü gibi. Kanaliza, kanalizasyonlar için çöp yığını olmuş. Kumsalın temizlenmesini istiyoruz.
Vallahi esasında çok güzel bir şeyler olacak. Daha titizlik lazım. Artık bu sene es geçtik de önümüzdeki sene daha hoş bir şey olacak gibi geliyor.
Ya çalışmalar çok güzel aslında da biraz yavaş ilerliyor. Yani e, ben burada oturuyorum. İnanın beş altı aydır yani artık böyle şey gibi Atakum merkez tatil yeri değil bir köy gibi bir şey olduk. Yani ışıklarımız yok. Karanlık. Sahil akşam dokuzdan sonra mümkün değil zaten. Şu e, mesela amfi ile bu tarafa geçmek mümkün değil. İnsanlar artık burada kesinlikle dışarı çıkmıyor. Ta Yeşilyurt'un oraya gidiyoruz akşamları. Daha bir tehlikeli oldu. Yani ben kendi şahsım adına akşam hava kararınca korkuyorum yani gelmeye. Bilmiyorum, bayanlar açısından iyi bir şey olmadı yani. Biraz daha hızlandırılabilir.
Peki
Çünkü gelen işçiler bile evlerin karşısındaki karavanlarda yatıyorlar yani. Yabancı insanlar tanımıyoruz, etmiyoruz yani. Ben hoşnut değilim yani bu çalışmadan.
peki efendim e, sahil olarak Atakum'u e, eski haliyle kıyasladığınızda kumsalı.
Ya eski haliyle kıyasladığımda kumsa ben eski halini daha çok seviyordum açıkçası şimdi burada doğruya doğru. Yani yeni hali, yeni hali şöyle, e, tabii kalabalıklaşıyor artık. Atakum, Atakum'dan çıktı yani. Ben eski Atakum'u özlüyorum.
Kuralların temizlenmesi, bilmem nelerin temizlenmesi, bir aile olarak şuralarda gezemiyorduk. Yavaş yavaş gezmeye başladık. Burada bir de en büyük sorun şu kenarlarda ışıklandırma olması lazım.
Ee, Sayın Belediye Başkanımız e, Atakum'u bir, bir yalancı cennet yapacağını ben de düşünüyorum. Buralarda suları, e, yıkanma yerleri, vatandaşın e, sosyal güvenlikte olan yerlerini kontrol altına almıştır. Ve buralarda da e, denizde E, can kurtaranlar buralarda görev yapmaktadır. Çünkü eskiden Atakum'a yirmi seneden beri geliyorum. Bu geldiğim bölgelerde daha böyle kullanışlı bir hali yoktu.
Diyorlar. Güzel yapacaklar diyorlar, soruyoruz.
Peki eski halini biliyorsunuz.
Biliyorum, bataklık gibiydi, güzel değil. Şimdi güzel, iyi. Daha da güzel oluşacak. Aynı orada gibi olacak dedi. Sordum da ben.
Atakum son iki yıldır güzel. Kumsalı özellikle ve denizin temiz olması sahilin daha çok işlevsel halde olmasını sağlıyor. Ama tabii altyapıyla kıyaslayınca çok fazla. Mesela biz buraya iki senedir sürekli geliyoruz. Çok da memnunuz denizinden ve kumsalından. Özellikle son dönemlerdeki çalışmalarla kumsalın temizlenmesi çok önemli bir faaliyet. Lakin işte soyunma kabini, duşların olmaması burada en büyük sıkıntı. Artı böyle e, ne bileyim alışveriş yapabileceğimiz ya da acıktığımız zaman ya da dinlenebileceğimiz, sıcak bir şeyler içebileceğimiz yerlerin bulunmaması en büyük sıkıntı ama Karadeniz'de böyle bir yerin olması çok büyük avantaj. Ve en büyük sıkıntı da şu bence, e, buradaki şu güzelliğin çoğu insan farkında değil. Yeni yeni keşfetmeye başladılar. Yani şurası son dönemlerde kalabalık olmaya başladı. İnsanlar çünkü burada geçmişten kalan kirliliği, deniz anasını, yosunu biliyorlar. Ama şu an balıklarla beraber yüzüyorsunuz. Bu da çok büyük bir artı.